İbni Ömer'den rivayet edilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet gününde Allah mümin kuluyla fısıltıyla başkalarından uzak bir şekilde konuşacak. O zaman mümin Rabbine pek yakın olacak. Allah onun üzerine himayesini indirip günahlarını itiraf ettirecek. Falan günahı biliyorsun değil mi dediğinde, ey Rabbim biliyorum, biliyorum diyecek. Bunun üzerine Allah onu dünyada ben örttüm. Kimsenin ondan haberi olmadı. Bugün de senin için günahını bağışlıyorum diyecek ve hemen hasenat defteri verilecek. Kafirler ve münafıklarsa tüm yaratıkların gözü önünde işte bunlar Rablerine karşı yalan söylemişlerdir. Allah'ın laneti zalimler üzerine olsun denilecek.